Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda ablam var. Ablam Granny oynayacak, ben izleyeceğim. Ben tırsıyorum da biraz.
Ben de biraz tırsıyorum.
Ya bir şey olmaz canım ya.
Granny gelirse benim suratıma tükürür.
Tükürmez.
Ne? Granny Horror.
Suratımızı dağıtır.
Korku oyunu Granny. Oynayamıyorum ki. Kimse var mı?
Bunu alalım. Ah aha. Amca bak.
Dur.
Ben küçüklüğümde çok yaptım ben bunu. 25 kez yapmam.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben çünkü ölüyorum. Tamam mı? Geldi mi?
Ver ben yapayım bir. Bir ben oynayabilir miyim?
Tamam.
Ben bu oyunu
Geldi mi?
Granny de neymiş?
Gelince anneciğim.
Anneciğim al beni şuradan. Ben bu kardan çok tırsıyorum.
Al. What?
What? What ise? İngilizcemiz bu kadardır. Aslında şunu gerçekleştirebiliriz.
Hı? Bir dakika oyun.
TD almam lazım.
O şeyi kutuyu kenara koysalardı daha da iyi olur böyle gidip şeyi.
TD nasıl alacağım? Ya arkadaşım.
Şimdi yürek yemeli. Yürek yiyip aşağıya inmelisin. Ki zaten sende yürek var.
Korkmuyorum.
Bu böyle.
Adam göz kaydıran o. Ne lan böyle?
Nerede ışınlanıyor mu bu?
Biz buradaydık, tam şey yaptık, arkamız dönük pat Granny bizim yüzümüze sopayı geçirdi. Lütfen önüme böyle diye çıkma bak.
Allah Granny senden tırsıyorum lazım. Akşam rahat uyuyacağım, merak etme.
Ben de rahat uyuyacağım. Ama ciddiyim, artık korkmuyorum Granny'den. Eskiden böyle çok korkardım.
La ay görmek istemiyorum bu anı. Şarj bitiyor.
Duruyor. Ana.
Şarj bitmiyor.
Hadi.
Böyle istatistik yapıyorsun böyle.
Ne oldu be, evrim geçirdim ben de.
Granny yok ya.
Ya sabır.
Granny altlarda dolaşıyor bence.
Geliyor. Anne. Anne.
Ya bu videoyu biz niye
Bu defa geldi bak. Baba.
Biz bu videoyu niye Green yapmadık da işte Green yaptık da Brawl Stars niye yapmadık? Ya değilse niye yapmadık? Ya da Süper Lig en güzel golleri 2 niye yapmadık? O seriye devam ediyorduk. Ne güzel.
Baba. Bir şey söyleyeyim, nerede bu?
En korktu.
Bunların devam gelir. Arkadaşlar biz yok bu böyle birleştirme, yok bu böyle birleştirme yapamıyoruz. Yani o cesaret bizde yok. Olsa dükkan sizin. Ama parayla.
Bu videoya 5 like gelirse
Bence de yani.
ya da 2 de olabilir. Ana Granny
Arkadaşlar gördünüz mü? Gördü bizi. Öptüm kanka. Oynamıyor ki böyle, biraz zor. Arkadaşlar tablet.
Vallahi bakmıyorum. Vallahi bakmak istemiyorum şu an. Bakmıyorum.
Arkadaşlar tablet yere kapaklattı.
<laughs> O anı görmek istemiyorum.
Hadi gidelim.
Gel.
Aha. Orada mısın?
Demin Granny beni gördü ha.
Gördü geldi galiba. Granny biraz görmüyor galiba. Gözlük verelim biz. Belki beynine takar. Lazım. Şaka şaka. Ne buradan görüyor.
Granny gördü. La Granny teyze. Ne yapıyorsun lan bana, ben sana ne yaptım? Granny teyze de hoş değilsin ha.
Derdin ne oğlum? Biz senin ananı mı kaçırdık? Çocuğunu mu kaçırdık? Biz senin teyzene bir şey mi yaptık? Derdin ne derdin? Şu içindeki ateşe bak.
Abi biz bu sefer öldük. Abi şarjım 50 falan olsaydı daha da rahat çekerdim.
Aynen ya.
Arkadaşlar donduk. Baba.
What the baba? Yakında TikTok videoları da gelebilir Brawl Stars.
Değil benim TikTok'um var zaten.
Abi ben oynamıyorum ya, sen oynuyorsun.
Ver.
Ya.
Ama toka var mı? Tokayı getirsene. Bir lastik toka olacak benim çekmecemde.
Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Kanala
Yok arkadaşlar, ben devam ederim yani. Sıkıntı yok.
edersin de oynanmıyor ki. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Kanala abone olup beğen atmayı unutmayın.
İlerlemiyor.
Eğer bu videoya 2 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Hem de 15 dakika.
İlerlemiyor.
Like atmayı unutmayın.
Bye bye.